Selamlar herkese, merhabalar. Bugün yapay zekaların en popüler olanı ChatGPT ile neler yapabildiğimize bakacağız birlikte. Geçtiğimiz aylarda ortalığı kasıp kavurdu. İnsanlar ödevlerini yaptılar, hikayeler yazdırdılar, sorular sordular, cevaplar aldılar. Kodlama yapabiliyormuş, matematik problemi çözebiliyormuş, onları bunları yapabiliyormuş. Yapay zeka bizim hayatımızı alt üst edecek miymiş, dünyayı kasıp ele geçirecek miymiş, neler olacakmış gibi böyle bir sürü tartışmalar falanlar filanlar. Ama günün sonunda son kullanıcı ya da daha profesyonel olmayanlar için, daha konuyu anlayamamışlar için biraz daha böyle basitleştirip işin eğlenceli tarafıyla ilgilenmek istedim. Bunun avantajlarını nasıl hayatımıza katabiliriz ona bakacağız. Ben biraz böyle e, konu başlıkları yaptım. Videoyu <laughs> beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala abone olmak isterseniz destekleriniz benim için çok kıymetli. Teşekkür ederim şimdiden. Bir de kendisine soralım. Chat G P T nedir? Kısaca <laughs> özetler misin? Böyle yazıyor. Elma insanlar tarafından yenilebilen bir meyvedir. ChatGPT ise OpenAI tarafından geliştirilen büyük bir dil modelidir. Bu model doğal dil işleme alanında çalışan bir yapay zekadır ve insanlarla doğal bir şekilde iletişim kurabilir. ChatGPT büyük miktarlarda dil verisi kullanarak öğrenilir ve daha sonra kullanıcıların sorularına cevap vermek, görevleri yerine getirmek ve hatta yazı yazmak gibi çeşitli görevleri yerine getirebilir diyor. Mesela internet üzerinde şöyle bir buzdolabının içini gösteren fotoğraf buldum. Bu fotoğraftaki yiyeceklerden hangi yiyecekleri kullanarak hangi yemekleri yapabilirim? Doğru mu mesela? Makarna salatası, konserve mısır, turşu, domates, zeytin, rendelenmiş peynir kullanarak basit makarna salatası yapabilirsiniz. Var mı mesela? Göremiyorum. Bir yerlerde makarna var mı? Yok. Burada görmüş olabilirim ya ben görmeden. Peynirli omlet. Okey. O zaman şöyle soralım. Bu fotoğrafın içinde neler görüyorsun? Bu fotoğrafta birçok farklı yiyecek ve içecek bulunuyor.
Domates, salatalık, biber, havuç, peynir, zeytin, ton balığı, konserve mısır, kornişon turşu, turşu, mayonez, hardal.
Avokado var mesela. Soğanı nerede gördün? Soğan nerede var? Soğan yok oğlum. Şunlar soğan mı? Değil. Ha şu soğan. Tamam, soğan var. Patates, limon, yeşil elma. Yoğurtlu semizotu salatası. Sebzeli omlet. Güzel yani on üzerinden yedi verebiliriz bu şeyine. Birkaç böyle benim kullandığım fotoğrafta biraz karmaşık, ben de seçemiyorum neler olduğunu. Yemek tarifi verebiliyor elindekilerden. Ben şu anda bunu Aktif olarak dil öğrenmek için kullanıyorum. İsterseniz konuşmak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz dilde kendisiyle sohbet edebiliyorsunuz. Bu cepte. Ama hiç yoksunuz, yani daha hiç sohbet edebilecek durumda değilsiniz ve alıştırmalara, egzersizlere, öğrenecek bir şeylere ihtiyacınız var. Diyelim ki Almanca öğrenmeye çalışıyoruz. Almanca öğrenmeye çalışıyorum. Bana günlük hayatımda kullanabileceğim diyalog örnekleri yazar mısın? Havanız hayırlı olsun. Hallo, wie geht's? Merhaba, nasılsın? Mir geht's gut. Danke. Und dir? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Yazıyor. Wie viel kostet das? Bu ne kadar? Bira istiyorum lütfen. Buyurun. Aa, çok iyi. Günlük hayatta kullanabileceğim, karşılaşabileceğim diyaloglardan bir seçki yaptı ve on maddede bana yazdı. Devam eder misin diyorum. Bunun belki işte çıktısını alıp gün içinde çalışacağım mesela diyelim. Wie spät ist es? Saat kaç? Bana en yakın süpermarketin nerede olduğunu söyler misin? Buna ihtiyacın olur. Bunları ezberlemek için kullanabilirsin. Peki şimdiki zaman kalıbında örnek alıştırma yazar mısın? Eğer bir öğretmenseniz ve öğrencilerinize sürekli alıştırmalar yazıp işte boşluk doldurmalı, test, bunun gibi alıştırmalar hazırlayıp okulda kullanıyorsanız buyurun, tam olarak ne istediğinizi yazarsanız size çeşitli alıştırmalar yazıyor, cevaplarını da veriyor. Tabii Almanca şimdiki zaman konusunda bir test hazırladı. Başarılar. Bu arada son günlerde bayağı hızlandı. Çatır çutur yazıyor yani, hani hiç acımıyor. İlk zamanlarda biraz düşünüyordu, dönüyordu, takılıyordu. Bazen e, açılamaya da biliyor mesela. Bayağı on tane sınav, hani konuyla ilgili sınav sorusu hazırladı bana. Ben tabii anlamadığım <laughs> için şu anda şeyi yorumlayamayacağım, yani doğru veya yanlışlığını yorumlayamayacağım. Tamam, devam edelim. Başka ne var? Daha günlük odaklanmak istiyorum. Aralara böyle o ilginç meseleleri de koyacağım. Mesela ben bu ara çok oturmaktan bir süredir de sigarayı bırakmaya çalışıyordum. İşte bu puflardan falan takip edenler biliyor. Kilo aldım. Hayvan gibi kilo aldım. O yüzden zayıflamak istiyorum. Bunun için de böyle diyetisyene falan gitmek istemiyorum. Bana böyle bir program çıkarsın mesela diyelim. Maalesef seksen iki kiloyum. Ben bir top açım yazsam daha iyiydi. Bana bir diyet programı hazırlar mısın? Online diyetisyenler üzgün. Şimdi diyor ki sağlık durumunuz ve diğer faktörler nedeniyle diyetinize uygunluğunu önceden belirlemek için doktorla konuşmalısınız diyor. Tabii ki böyle demek zorunda. İşte sabah şunları ye diyor. Bir porsiyon meyve ye diyor. Yumurta ye diyor. Ara öğünde işte badem, armut, elma ye diyor. Gayet sana ara öğünlerinle beraber <laughs> diyet programı yazdı. Bunu istersem çeşitlendirebilirim. Çünkü her sorduğumda, aynı soruyu sorduğumda değişik cevaplar veriyor veya verebiliyor. E, devam etmesini istersem bunu böyle sabaha kadar sürecek bir şeye dönebilir. O kadar da böyle opsiyonluyor durumları. Tamam, kendime güzel bir diyet programı hazırlattım. Teşekkür ederim bunu bedavaya <laughs> bana yaptığın için.
Ama bir de sadece az yemek ya da düzenli yemek yiyerek bu işi başaramam. Hareket etmem gerekiyor. O yüzden teşekkür ederim. Karın kaslarımı geliştirmek için, karın kaslarımı geliştirmek için evde yapabileceğim bir egzersiz programı hazırlar mısın <laughs> diyemedim ama o leb demeden leblebiyi anladı. İşte gerekli uyarıları yapıyor. Diyor ki mekik çek. Mekiki nasıl çekeceğini açıklıyor. Plank yap diyor. Ben de böyle hayal etmiştim. üç sette her sette otuz saniye tutarak yapın diyor. Yan plank yap diyor. Güzel. De bunları da açıklıyor nasıl yapacağımı. Diz karşılamaları. Güzel. Peki evde göğüs kas geliştirmek için hazırlar mısın? Şınav çek. Tamam açıklama ya. Şınav bizim milli şeyimiz zaten. Sporumuz. Düz bank presi falan diye gidiyor. Müthiş. Müthiş. Yani Google'da yaptığımız, işte aradığımız bir şeyi işte hani detaylandırıp oraya gir, oraya çık, orada hani içinden bilgi çekip kendine göre yorumlama işini aslında tamamen bu arkadaş bizim için yapıyor. Durumun özeti bu. Mesela benim bir internet sitem var. İşlerimi paylaştığım. Bu internet sitesiyle ilgili çeşitli yönlendirmelere ihtiyacım var. Yani profesyonel birisinden destek almadığım için, bu konuya da çok hakim olmadığım için neler yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ben de kendisine sordum. Dedim ki bu şekilde bir internet sitem var benim ve burada sence neler eksik? Burada bana konu başlıkları çıkardı. Şunlar şunlar eksik, bunlar bunlar bunları yapmam lazım. İnternet siten çok güzel ama şunları yaparsan aramalarda daha iyi çık- çıkabilirsin. Yazılar yazmamı istedi konular hakkında ve ben de onu <laughs> yönlendirmesiyle aslında internet sitemde bir blog sayfası açtım ve işimle alakalı konu başlıkları çıkardım. Ben ne iş yapıyorum? İşte kurumsal fotoğraf, fotoğraf çekimleri, yemek çekimleri, işte sosyal medya için içerik nasıl üretilir vesaire vesaire gibi konu başlıkları çıkardım ve her birini kendisine sordum. Dedim ki bununla ilgili bana yazılar hazırlar mısın? Mesela burada şunu söylemek istiyorum. Bazı konular tamam çok genel, yani yemek yapmak çok genel bir konu. Ama kurumsal fotoğrafçılık ya da ben bir profesyonel olmama rağmen bunu yazıya dökmek, bununla ilgili bir şeyler yazmak kolay bir şey değil. Biraz akademik bilgi de gerekiyor. İşte biraz yazabiliyor olmak da gerekiyor, anlatabiliyor olmak da gerekiyor. Ama bu sorunu çözmüş. Mesela yazalım. Yemek fotoğrafçılığı diyelim ki. Yemek fotoğrafçılığı hakkında bir blog yazısı hazırlar mısın? Oldukça popüler hale geldi. İnsanlar bu alanda kariyer yapmak istiyor. Yemek fotoğrafçılığı, yiyecekleri estetik bir şekilde falan filan diye gidiyor. Nedir önemli işte? Işık. Burada tabii mesela bunu yaparken bu arkadaşın yazdığı bütün metni kopyalayıp oraya yapıştırıp hani devam etmedim. Biraz hem aralara ben de belki sokmam gereken İşte birkaç başka şeyler soktum. Bazı şeyleri çıkarmak istedim mesela, çıkardım, edit dedim, düzenledim. Bana bir perspektif sunmuş oldu aslında. Hatta size buradan göstermek istiyorum. Bunlar hakkında da fotoğrafların altında işte metaları hakkında da bir şeyler yazmalısın dedi mesela. Hiç yokmuş. Ben de yazdım aramalarda işte öne çıkabilmesi için. Buraya bir tane blog sayfası açtık mesela. Burada da işte üç yüz altmış fotoğraf çekimi nasıl yap? Basın toplantılarını fotoğraflamak. Ya bu mesela bu inanılmaz bir konu. Yani basın fotoğraflarını, toplantılarını fotoğraflamak konusu. Bana bu konu çok ilginç geldi. Çünkü hani herkesin deneyimleyebileceği bir alan değil, çok kısıtlı. Hani biraz işte bilgi edinmek adına bir şeyler yazılabilir. Ama burada çok ilginç böyle trik noktalara dokunmuş. Şey diyor, çekim yaparken dikla-, dikkatli olun. Basın toplantıları genellikle kalabalık ve yoğun bir ortamda yapılır. Bu nedenle dikkatli olun ve insanların yollarını kesmeyin. Hani en böyle evet dikkat edilmesi gereken problemlerden bir tanesi gerçekten. Fotoğraf çekim yaparken etik kurallara uymak. Basın toplantıları genellikle önemli olayları ve haberleri duyurmak için yapılır. Bu nedenle çekim yaparken insanların gizliliğini ve şerefini zedelememek için etik kurallara uymak önemlidir. Evet. Yani işte birisinin, şimdi gidiyorsun orada yemek yiyor mesela, ağzı burnu böyle işte yemek yerken ağzı açık falan, hani fotoğraf çekmek ya da bir hanımefendidir. İşte sen dönmüştür dekoltesi işte bir açıdasındır, sen de görmeden basmışındır mesela. Ya bunu servis edemezsin. Kimseye göstermemen gerekir. Bu mahremiyet e, günün sonunda. Hani bunları düşünmesi, biliyor olması bana çok ilginç geldi. O yüzden hani bu konuyu da e, kendi özelimde sizinle paylaşmak istedim. Sizin de böyle bu şekilde kendi alanlarınızda, belki işte sayfalarınızda kullanabileceğiniz bilgiler üretebilirsiniz. Aslında konu onu nasıl yönlendirdiğinizle alakalı. Şimdi mesela fotoğraf portfolyomu sunmak için bir web sitesi kodlamak istiyorum. Evet, bunu yapabiliyor ama bu konudaki genel kanı yazılımcıların işlerini kolaylaştırıyor. Buraya kadar okey. Ama eğer benim gibi bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorsan, yönlendirmeler alıp biraz konuyla ilgili bilgilenirsen işte bunun verdiği kodları bir şeye çevirip bunu hayata geçirebilirsin. Ama hiçbir şey <laughs> bilmiyorsan E tabi yani burada yaptığı yanlışlar da var. Bunu profesyonellerden dinlediğim için bu şekilde rahat söylüyorum. Eksiklikler var ya da yöntemlerinde bazen doğru yönlendirmek gerekiyor. Yani senin de ona doğru kod göndermen gerekiyor ki doğru kodlamayı alabilesin. Paydaşları birleştirdiğinde senin işini inanılmaz hızlandırdığı söyleniyor. Hatta bununla ilgili mesela izlediğim bir videoda arkadaşlar basit bir oyun yaratmasını, önce fikir olarak yaratmasını istedi bundan, sonra bunu kodlamak için çeşitli direktifler vererek günün sonunda basit bir oyun çıkarmayı başardılar. Geçtiğimiz günlerde yine bir haber vardı. Hiç bu konulara hakim olmayan bir kullanıcı Google Chrome uzantısı yapmış mesela ChatGPT kullanarak. Bunlar inanılmaz şeyler aslında. Çünkü biz öğrenmeye çalışmak devrinden bir anda bilgiyi kullanma devrine geçmiş olduk. Bunu yakalarsanız bir yere gidebilme <laughs> şansınız yüksek ama kaçırırsanız evde oturup patates yemeği yaptırırsınız e, bu arkadaşlara. İşte çeviri yaptırabiliyorsun, ödev yaptırabiliyorsun mesela, tez yazdırabiliyorsun. Bu da ilginç bir, bu da çok kullanılan yönlerinden bir tanesi aslında. Mesela üniversitedeyim ve küresel ısınma hakkında sunum yapmak istiyorum. Önemli konu başlıkları neler olmalı? Önce konu başlıklarını sordum. Bunun üzerinden hepsini tek tek yazmasını isteyeceğim aslında, bu konuları açmasını ve yazmasını isteyeceğim. Totalde de elimde elle tutulur bir doküman çıkmış olacak aslında. Hepsini böyle tek tek okumak istemiyorum. İşte ilginizi çekiyorsa konu, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Diyelim ki test çözüyorsunuz, sınava hazırlanıyorsunuz. Bir konu hakkında takıldınız. Fotoğrafını çekip internette yükleyip linkini kendisine ulaştırdığınız zaman e, bunu size detaylı bir şekilde anlatıyor problemi. Bazen oralarda hani şeyi fark ettim, anlayamayabiliyor bazı şeyleri. Alakasız o geometri problemiymiş gibi davranıp saçma sapan bir şeyler yazdı bana mesela. O yüzden o konuyu inceleyemeyeceğim. Ve artık bu kadar şeyin üstüne hikaye yazdırmak istemiyorum kendisine. Benim en çok merak ettiğim konulardan bir diğeri on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde oynanacak Manchester City Leicester maçını yorumlar mısın? Bize bunlarla gel. Tamam canım, zaten yani maçın sonucunu bilmeni beklemiyoruz ama şimdi bir kupon yapacağız. Ben bu sene İngiltere Ligi'ni takip etmedim hiç, maç izlemedim. Ama genel bir fikir sahibi olup işte bir şeyler düşünüyorum. Aslında bundan bir hani yorumlayıp kupon yapabilirim. Ne demiş? Manchester City ligin zirvesinde yer alıyor. Son dört maçını kazandı. Ev sahibi maçlardaki performansları oldukça iyi. Bu nedenle maçın favorisi olarak görülebilirler. Leicester ise değişken performans sergiledi. Bir maçında iyi performans gösterirken bir diğerinde kötü oynayabiliyorlar. Ancak son maçlarını kazandılar. Kendilerine güvenleri artmış olabilir diyor. Yani şey diyor biraz, hani Manchester iyi, hoş kafada gidiyor ama Leicester'da e, sıkabilir, yorabilir yani hani Manchester'ı. O yüzden dikkatli ol diyor mesela. Günün sonunda isterseniz açıp düz günlük sohbet edebilirsiniz. Aklınıza takılan, içinden çıkamadığınız, belki fikir istediğiniz şeyleri kendisine sorabilirsiniz. İşinizle alakalı, eğitim hayatınızla alakalı, kişisel gelişimlerinizle alakalı, Ya da sosyal medya ile alakalı yapacağınız işlerde kendisinden fikir danışabilirsiniz, istişare <laughs> edebilirsiniz, gerekli bilgileri alabilirsiniz. Burada en önemli nokta sizin nereye gitmek istediğiniz ve bunu gerçekten hayatınıza nasıl adapte ettiğiniz. Bu işler gelişecek, daha başka yerlere gidecek. Zaten hani geldiğimiz noktada birçok şeyi komutlar vererek geri dönüşler alabiliyoruz. Bugün kullandığınız işte bankacılık sistemleri olsun, işte internet sitelerinin yardım botları olsun, bir sorununuzu yazdığınızda aslında size yapay zeka cevap veriyor. Buradaki iş bu halihazırda kullanılan sistemlerin bizim kullanımımıza da açılması gününü yaşıyoruz. Daha ileri teknolojileri kullanılıyor. Bunu mesela borsada kullanıyorlar. Bağlamışlar yapay zekaya. Doğru yerde alıp doğru yerde satışlar yapıyor. Bunun üzerinden gelir elde ediyor mesela. Yine sağlık sektöründe kullanımı denendi. Böyle bir haber çıktı. Hastanın durumu yapay zekaya tetkik ettiriliyor. Günün sonunda onun çıkardığı tedavi yöntemini doktorlar bakıyorlar, inceliyorlar ve onaylıyorlar, olumlu buluyorlar. Bunlar güzel gelişme. Belki daha basit hastalıkları ya da yaptırdığınız testleri doktor kontrolünde daha hızlı bir şekilde geri dönüşleri yapılabilecek. Hani gidip hastaneye gidip işte ben grip oldum ne yapmam gerekiyor yerine kendisine sorabilirsiniz. Soralım mesela. Ağır grip geçiriyorum. Halsizliğim var. Nasıl hızlıca iyileşebilirim? Yani gribe ne diyeceksin? Bol bol dinlenin. Sıvı alımınızı arttırın. Ilık suyla gargara yapın. Sıcak banyo yapın. İşte doktorunuza danışın diye böyle şeyler veriyor. Peki ne tür basit ilaçlar kullanabilirim? Daha böyle şey vulgun belirtin yoksa. Diyor ki parasetamol kullan, ibuprofen kullan, burun tıkanıklığı için tuzlu su spreyleri kullan, damlaları kullan, öksürük için bal veya öksürük şurubu kullan, sıvı kaybını önlemek için bol su iç. Sen şimdi çık buradan doktora git, şey bekle, sıra bekle. Sonra işte ne şikayetin var diye sorsun. Anlat anlat anlat. Testler mesler versin. Ya tamam yani tabii ki bunların olması gerekiyor ama işte basit bir grip rahatsızlığı geçiriyorsan da yani bunun için de doktora gitme bir zahmet. Eğer bu konulara merakınız varsa ve sizin de kendi hayatınızla ilgili, yaptığınız işlerle ilgili çeşitli varyantlar aklınıza geliyorsa yüzeysel hatlarıyla ChatGPT'yi anlatmaya çalıştım. Belki bir profesyonel kullanıcı olmayabilirsiniz. Günlük hayatınızda ihtiyacınız olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Belki de henüz ne olduğunu, işte bu insanlar konuşuyorlar bunları, bu neymiş anlayamamış olabilirsiniz. Birazcık işin giriş seviyesinde daha basit kullanıcılar seviyesinde neler yaptığını, neler yapabileceğini ve ufkunuzun genişliğine <laughs> bağlı olarak bu işi nerelere götürebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Günün sonunda bir ev hanımı da olabilirsiniz, bir öğrenci de olabilirsiniz ya da bambaşka bir fabrikada çalışan bir işçi de olabilirsiniz mesela. Ama dönüp ihtiyacınız olduğu noktalarda zaten Google'a bir şeyler yazıp onları aratıyorsunuz. Bir çocuğunuz var ve onunla ilgili, çocuk gelişimiyle ilgili bir bilgiye ihtiyacınız var. Bunu oturup saatlerce aramak yerine problemi kendisine yazıp hızlıca aksiyona geçebilirsiniz. Belki de orada gözden kaçırdığınız, doktora gitmeniz gereken bir durum var. Ya da psikolojik bir problem var ve nasıl davranmanız gerektiğini anlamaya çalışıyorsunuz. Bunu saatlerce araştırıp işte bir şeyler olması yerine buradan çeşitli fikirler, bilgiler elde edebilirsiniz. Bence hala girip biraz kurcalamadıysanız ChatGPT'yi belki siz de hayatınızın içine katmayı başarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.